Hamamelis virginiana, Amerika'nın Virginia eyaletinde olduğu için bu bitkiye Hamamelis virginiana. Bunun yaprağı ve dalının kabuğu destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktından biz kapsüller üretiyoruz. Hamamelis virginiana. Sedef, eksema, akne, liken, liken planus, koltuk altında ve kasıktaki ter bezi iltihabı, köpek memesine karşı vesaire vesaire birçok özelliği var. Herhangi bir etkisi, yan etkisi yok. Tamamen doğal. Her türlü cilt hastalığını tedavi ederiz. Adamın biri geldi. Aşağıda yirmi sene önce aşağıda ofisim vardı. Ama sadece yüzü gözüküyor şu kadar. Bere takmış ve her tarafı kapalı. Hırsız veya terörist diye aklımdan geçti. Masanın çekmecesine elimi attım. Ne yapacağı belli olmaz dedim. Bir bıçak bıçak alayım, kendimi koruyayım. Terörist de delim, hırsız da delim dedi. Anladı. He, o zaman ne bu dedim, vaziyetin ne? Dedi ki ya hiç sorma. Uzun hikaye. Anlat dedim. Benim bildiğim sedef dizde olur, dirsekte olur, orada burada şurada. Bu ne? Dedi ki saçım kerme kerme. Buraları görmesin diye kapatıyorum. Cildim, vücudum böyle atnalı şeklinde büyük yaralar. Yok canım. Evet tabii. Çıkardım gömleğimi bak istedim. Baktım ki gerçekten sırtında böyle atnalı şeklinde yaralar. Ne oldu böyle dedim. Nasıl oldu? Ya hiç sorma, strese girdim. Nasıl stres? İş yerinde bir bayan gelip beni taciz etti. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe. Normal olarak erkekler bayanları taciz eder. Burada da bayan erkeği taciz eder. Geliyormuş aşkım falan filan deyip sarılıyormuş. Karını boşa benimle evlen, seni çok seviyorum aşığım falan. Ya git falan filan diyormuş. Gitmiyormuş kadın, böyle sırnaşıyormuş. Bir ay iki ay derken pat, bütün vücudunda yaralar peyda olmuş. on bir defa her yıl izni toptan alıyor. Sivas Kangal'a gidiyor. Sadece bir ay rahatlamak için oraya gidiyor, Balıklı Göl'e. İyi geliyor. Bir ay sonra tekrar yara çıkıyor. Tedavi etmiyor. Dedi ki kalıcı çözüm istiyorum ben. Sorun yok dedim. Almanya'dan bir krem getirek. Bir hesap etti, çok para, ben yapamam. Param yok. Dedim ki o zaman sana iksir, yani şimdiki ismi Limsa ve Lahana Mix. Yani o zaman kapsül falan yok. Hadi bakayım. Adam üç hafta sonra geldi. Kısa kollu gömlekle. Ne oldu dedim. Ne oldu? Kortizon mu vuruldun? Yok. E ne yaptın? Senin ürünleri kullandın. Ne oldu? İyileşti. Olmaz dedim. Ya oldu, nasıl olmaz? O zaman devam etmen lazım en az dört ay vücudun temizlenmesi için. Yok, gerek yok dedi.
Kötü iyiyim, böyle iyiyim. Bu yeter. Dedim ki vücudun temizlenmezse bir yıl iki yıl sonra yine gelirsin. Bu sefer çok daha uzun sürer. Yok gerek yok dedi. Sen bilmiyorum. Gitti. İki yıl sonra geldi. Tekrar yayılmış vücuda. Dedi ki keşke seni dinleseydim. Pintilik yapmayacaksın. Sağlıklı pintilik olmaz. Hamamelis virginiana.